Yepyeni bir günden herkese selamlar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün bayramın ikinci günü ve bizim bugün istememiz var arkadaşlar. Şş, beni istemiyorlar ha. Ben erkek tarafıyım. Teyzemin oğlunun bugün istemesi var ve bugün benimlesiniz. Birlikte hazırlanacağız. Bugüne birlikte şahit olacağız. O yüzden böyle heyecanlıyım, sevinçliyim. Uzun zamandır bu şey yoktu bende. Ben bayağı büyük bir depresyondaydım. Neyse, depresyonu geçelim. Sabah çok enerjik uyandım arkadaşlar. Bir konser verdim. Öncelikle muhteşem sesimle. Televizyondan açtım müziğimi, aileme ve mahallemize çok güzel bir konser verdim. Çünkü bizim mahallemiz çok ölü bir mahalle ve bazı canlanmaya ihtiyacı var. O yüzden sabah konserimizi de verdiğimize göre şimdi yavaştan hazırlanabilirim arkadaşlar. O yüzden ne ya bugün ne kadar çok ben ne amanın neyse ne işte arkadaşlar, neyse size elbisemi göstereyim. Şöyle bir elbisem. Elbisem çok tatlı. Efekt biraz vuruyor. Rengi aslında böyle canlı değil yani, biraz daha bordo bir renk. Şu da giyeceğim ayakkabılar. Yani bugünkü kombinimiz güzel. Bence 10 üzerinden 10 değil. Bizi çok acil bir şekilde teyzemgile geçiş yapıyoruz. Orada süslenmeye devam edeceğim. Şu an herkes çok stresli. Eve gelindi. Ben böyle oldum. Makyajımı da göstereyim. Makyajım da yakından böyle. Gayet güzel oldu. Gayet güzel oldu. Bu da benim kız kardeşim Şerife. Poz ver ablacığım.
Kim daha güzel arkadaşlar, oylarınızı verin. Şerife diyenler 1. Beyza Nur tabii ki diyenler 2. Evin en güzel kızı Neslihan oldu. Küçük görümcemiz.
Evet, ben küçük görümceyim. Saçlar konusunda kimse beni geçemez.
Uhu.
Disco disco disco.
Burada bir adet annem var. Anne selam ver.
Nazlı çok yapmadım.
Evet.
Beni de göster.
İşlemler devam ediyor.
Beni de göster.
Cengiz Han Bey.
Zaten adam az istediler.
Beyza abla.
Çikolatamız. Burada da çiçeklerimiz var.
Çok tatlı.
Evimizin en pamuk şekeri anneannem oldu tabii ki de.
Canım benim. Hı?
Büyük görümcemiz.
Büyük görümce.
<laughs>
Görümcelik önemli bir müessese.
Aynen öyle.
Anneanne sen büyük kaynana mı oluyorsun?
Ben kaynana değilim kuzum.
Ama büyük kaynana oluyorsun.
Benim 3 tane kaynana gelin var zaten.
Teyzem videoyu alamadım. Asıl kayınvalide o ama videoda o yok.
Aa,
Kayınbabamız böyle. Ali amca.
Aa, kayınvalide geldi, kayınvalide geldi.
Değiştirdim.
Anneannemiz, annem.
Kayınvalide geldi.
Geliyor.
Kayınvalide geldi.
Hadi tamam ben hazırım.
Ha, kayınvalidemiz burada. Çiçek gibi olmuşsun teyze hoşum, çok güzelsin.
Ay teşekkür ederim teyzeciğim, teşekkürler.
Gidiyoruz. Kız evine gidiyoruz.
Falan daha tatilim olacaktı da.
Kız evine.